Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şu oyunu oynuyoruz. Hadi geçelim oyunumuza. Bu oyunu ben seviyorum. Bünyamin'i özleyenler varmış. Bünyamin'i yani artık neden çekmiyorsun ona video diyenler de varmış. Evet arkadaşlar yani. Şimdi annesi babası ayrıymış. Bana dün söyledi. Ayrıymış. Ben çok üzüldüm. Allah çarpsın gerçek ama. Ayrıymış. İşte annesinin yanına gitmiş. 2 hafta annesinin yanında. O yüzden annesinin yanında. O yüzden video çekemiyoruz ama geldiğinde size söz veriyorum. Ondan video çekeceğiz. Bakalım. Kart olması lazım. Oha lan o neydi? Tüfek var. P90 var. Of. Tamam. Aa, giriş kartı bu. Canavarların kapısını açma kartı. Ananı sikeyim. Kılıca yaklaşmıyormuşuz. Nasıl bir kılıç lan bu? Neyse. Benim karakterim böyle arkadaşlar. Hemen şöyle SCP'yi alalım. Ben şunu merak ediyorum. Sikim. Sikim. Oradan yapayım. Oradan yapayım. Sikim. Sikim. Arkadaşlar gördünüz mü? Şerefsiz ta nereden geldi? Bak burada da bir tane şerefsiz var. Sniper'dan vuracağım. Abi. Ne oluyor lan? Abi ben buraya geleceğim, kapıyı kapattım ha. Güzel. Kapı kapanıyor. Şöyle geçeyim buraya. Abi kapat şurayı, kapat kapat. Kapat kapat.
Kapat şurayı. Tamam, güzel. Kılıcın yerini de kapat öldürüç. Herkes silahla birbirlerini öldürür sanırım. Burada bir canavarmış, hayalet. Ne? Aa, bunu bilenler var mı? İsmini unuttum. İşte neydi, bir ayıcık mıydı? Neydi kanka ya? Oha. P90 aldım. P90'ı. Ben de şaşırdım. O nasıl bir ekran lan? Bir ekran yapıyor. Neyse. Oğlum ne oluyor lan? Herkes... Aha. Aa, canavar canavar, kaç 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 kaç. Onu sikeyim, yapmayın yapmayın amına koyayım çocukları. Arkadaşlar hemen P90'ımızı. Vuralım şu canavarı. Açın şu kapıyı, açın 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 açın. Kapat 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 kapat. Kapat kapat. Bu ne? Aç. Bu ne? Aç. Bu ne lan? Kapat amına koyayım. Arkadaşlar karakterim güzel mi? Yorumlara yazın. Uğraştım bir saat. Sikim. Ne var burada? Kapat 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 kapat. Sikim. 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 Nasıl bir şey lan? Burada bir şey var. Geziyor geziyor. Duvarın arkasına bizi vuramaz. Arkadaşlar karanlıkta ben kayboluyorum bakın. Kollarım kafam şu an yok. Ama şimdi var. Sikim, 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 sikim.
Neymiş? Tamam. O canavar, labirent canavarı, ben biliyorum bu canavarı. Arkadaşlar çıktı. Hayır, kapansın kapı. Atlayacağım. Hayır. Bak hayır, ölmek istemiyorum. Birileri ölmüş galiba burada. Burada bir şey var. Arkadaşlar kalbim güm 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 güm. Sıçıyor altına. Bunu hiç görmedim. Bak şu önümüzdeki kapının arkasını merak ediyorum. Bunu açma. O kılıç zarar vermiyor. Canavar burada ya. Beni sık sık öldürün canavarı. Arkadaşlar helikoptere binemiyorum. Arkadaşlar yarın sabah 12'de canlı yayınım var. Girmeyi unutmayın. Kaç Temmuz? 9 Temmuz arkadaşlar canlı yayına saat 10'da başlıyor. Oyundan çıktım yanlışlıkla, canavar burada. Ay ya o ateşli canavar ha. Ateşli canavar geliyor. Ateşli canavar bari gelmez. Şu kapıyı kapat. Ay burayı da kapat. Arkadaşlar ben buraya gireceğim.
Arkadaşlar şimdi bir şey yapacağız. Arkadaşlar part 2'de görüşürüz. Hani koşun part 2'ye ama daha zamanımız var. Evet. Arkadaşlar ben bunu seviyorum. Sadece bu oluyor. Şimdi nerede o canavar? 3 kişi. Sik. Sik. Ananı yapayım. Ananı yapayım. Alarmı devreye sokmuş çocuklar, evet. Ananı sikeyim. Arkadaşlar hiç kıpırdamayacaksınız bu oyunda. Bu canavar kıpırdayan şeyleri öldürüyor. Kıpırdamayacağız, böyle duracağız. Ben tek kişi kaldım. Anne iki kişi kaldı. İki kişi kaldı. Ben bakmıyorum ekrana arkadaşlar. Yanımda mı arkadaşlar? Yanımda mı bakacağım? Öldürdü lan. Yanımda.
Arkadaşlar koş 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 koş. O canavarın yerini göstereceğim tabii canavar. Yanımdan inşallah gelmiyorlar. Arkadaşlar canavarın yeri bu. Bakın. Şurası. Şurası hemen canavarın yanı. Part 2'de görüşeceğiz. Bay bay.